Sen kızlar.
Şimdi gayet içten bir şekilde bizimle ilgili ne şikayetiniz varsa serbest. Ne yaptık, ne ettik? İşte şeyi gönderdik, biz size makineyi gönderdik. Ondan sonra siz ne yaptınız burada? Oradan başlayalım. Biz makineyi gönderdik, kendi başınıza indirdiniz.
Evet.
Vinç tır geldi değil mi abi?
İndirdik. Tır geldi.
Vinç vasıtasıyla onları indirdik.
Hı hı.
Ee, indirirken tabii burası biraz eğimli
İçeriye aldık.
Hı hı.
ama e, vinççi arkadaşlar da sağ olsunlar güzel bir şekilde buraya e, yerleştirdiler.
Yerleştirdiler. Makinelerinizi de yerleştirdiniz.
Makinelerimizi de yerleştirdik.
Bizi çağırdınız.
Ee, sizi çağırdık. Müsait, iki tarafında müsait olduğu zaman denkleştirdik.
Hı hı.
Sonra sizler geldiniz işte. Zaten makine temel anlamda e, kurulu bir makine geliyor.
Hı hı.
E, makinenin e, normalde düğmesine basıp çalıştırabilirsiniz eğer önceden böyle bir işle uğraştıysanız.
Hı hı.
O kadar pratik ve kullanışlı bir makine.
Ama sizin yok herhalde öyle bir bilginiz falan.
Biz e, ilk defa e, bu sektöre giriyoruz.
Hı hı.
E, zaten meyvecilik üzerine çalışmaktayız. Aronya, biz Aronyacıyız. E, Aronya kurusu başta olmak üzere e, beri cinsi ve diğer e, meyveler, elma, armut, şeftali yöremizde çok bulunmakta.
Hı hı. Hı hı.
Bu ürünleri deneyeceğiz. Tabii ki yan ürünler olarak soğandan başlayın sarımsağa, maruldan tutun ıspanağa kadar birçok ürünü e, burada müşteri talepleri doğrultusunda veya fırsatlar doğrultusunda değerlendirmeyi planlıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Biz sizin tecrübenize o kadar çok güvendik ki bu sektörde çok fazla süredir bulunuyorsunuz.
Ha. Hı hı.
Tecrübenizi e, açıkça paylaşıyorsunuz.
Hı hı.
Yani bizim, benim kendi mottom da şudur, bilgi paylaştıkça artar.
Hı hı.
E, aynı bu motto üzerine Eyüp Bey de, e, siz de Suzan Hanım, e, bu mottoyla müşterilerinize yanaştığınızı gördük.
Hı hı. Hı hı.
Yani ürünü almadan önce tabii ki bizler de sizi test ettik.
Hı hı. Yani mesela neler yaptık? Geldik buraya şeyden, pazarlama dersinden başladık.
Pazarlama derslerinden başladınız. Ee, pazarlamayla uğraşacak arkadaşlarımıza e, onlara hani eğitimler verdiniz veya yönlendirdiniz.
Hı hı. Hı hı.
Bizler özel sektördeyiz. Yani eşimle ben.
Hı hı.
E, Necati Beylerle birlikte ortak yapıyoruz e, kurutma e, tesisini.
Hı hı.
E, ne kadar özel sektör tecrübemiz de olsa e, bu sektörü bilmediğimiz için e, bize farklıydı.
Hı hı.
O yönde pazarlama, satış veya yönlendirmeleriniz, müşteriyle olan ilişkiler, e, orada nasıl davranacağız, nasıl edeceğiz? E, bu doğrultuda verimli olduğunu düşünmekteyiz.
E, üretim bacağında da
Evet, üretimi Eyüp genelde şimdi geldi şeye, makineyi ilk önce bir test ediyor herhalde. Eyüp, sen geldiğinde ne yapıyorsun üretim bacağında, bir anlatsana.
Şimdi tabii önce makinenin elektrik bağlantısını, baca bağlantısını yaparım ama e, burada zaten elektriği elektrikçi arkadaş e, tesisatı çekerken makineyi bağlamış. Tabii daha önce test ediyoruz kendi tesisimizde. E, o baktık, düğmesine bastık, çalıştırdık, bacasını, borusunu taktık.
Çünkü ilk defa giriyorlar. Özgür Bey de söylüyor işte, yani ilk defa giriyor.
Aslında
Korkuyor yani, makine çalışır mı, kurutur mu, kurutmaz mı?
ya ben bir ekleme yapabilir miyim Eyüp Bey?
tabii.
Ee, bu ben iki yönde bakıyorum. Bir, evet tecrübesiziz. Sizin bizim yanımızda olmanız ilk üretimi yaparken hani satış pazarlama bir şekilde çözülür ama makine çalış ilk çalışırken yanımızda olmanız en önemli şeylerden biri.
Hı hı.
Lakin biz kurutma sürecini bilen birisi de olsak bence makine imalatçılarının e, tedarikçi müşterilerinin yanında olması onlara bir güven tazeliyor.
Hı hı. Hı hı.